Ne oldu?
Ömer, kız gidiyor. Belli ki elmasları bulmaya.
Nereye?
Roma'ya.
Bunu niye getirdin Hülya?
Bu evde babamdan başka kimse sucuk yemez. Mutfaktakiler bilmiyor mu bunu?
Selin Hanım özür dilerim. Benimki tamamen alışkanlık.
Tamam Hülya, kaldırabilirsin. Aradı mı bizimki?
Mail attı. Jetlag'miş. Bütün gün uyurum artık dedi.
Sen öyle san. En az 3 gün uyur o. Sen hariç bizim ailenin bütün kadınları uyumayı sever, değil mi?
Telefon alacak değil mi?
Alır tabii canım. Endişelenmeyin siz. Nilüfer'i hepimiz çok iyi tanıyoruz. Amerika hava sahasına girdi mi hepimizi siler.
Aman iyi olsun da. <laughs>
Elif Hanım, kapıda sizi görmek isteyen biri var.
Kim bu saatte?
Dün bir arkadaşıma rastlamıştım da. Odur herhalde. Geç kalmam. Yine mi sen? Ne işin var burada?
Konuşmamız lazım. Elmaslarla ilgili.
Bekle, geliyorum hemen. Gel benimle.
Ne diyeceksen söyle ve git.
Roma'ya baktın mı?
Niçin?
Dünden beri düşünüyorum, düşünüyorum. Bence en muhtemel yer orası. Sonuçta sen mücevheratçısın. Ben olsam elmasları Roma'ya götürürdüm. Oradaki hayatım buradakinden daha güvenli. Bazen hayatta aradığımız şey burnumuzun dibindedir ama görmeyiz. Hele bizim meslekte ipucu denen şeyi gizli sanırız ama bazen apaçık ortadadır. Üstünde durmayız, ilgilenmeyiz. Sonra puf! Uçup gittiğinde anlarız ki iş işten geçmiştir. Boşu boşuna başka yerlerde aramışızdır.
Ne saçmalıyorsun sen?
Elmas diyorum. Roma'daki evdedir diyorum. Hatta atölyende bile olabilir diyorum. Daha ne diyeyim?
Bak benim şirketimdeki sahte ya da gerçek bütün elmasları bilirim. Alımını satımını ben yaptım. Ayrıca babam 6 aydır Roma'ya uğramadı bile. Ne zaman gelip saklayacak? Her şeyi bildiğini sanıyorsun değil mi? Çok önyargılısın.
Peki Roma'ya niye gidiyorsun? Yarın onda biletim varmış. Doğru iz peşindeyim değil mi?
Bak ben buraya doğum günüm için geldim. Zaten gidecektim. Biletimi haftalar öncesinden almıştım. Sandığın kadar iyi bir polis değilsin.
Sana samimi bir şey söyleyeyim mi? Nedenini bilmiyorum ama bir şekilde sana yardım etmek istiyorum. Polis değilsin. Dedektif değilsin. Elmasları nasıl bulacağını sanıyorsun?
Sana ne?
Hala anlamıyorsun değil mi? Bir olay oldu ve ikimiz de aynı durumun içindeyiz. Elmasları isteyen adamlar tehlikeli. Başım belada. İnat etme. Yardımıma ihtiyacım var. Niye yardım etmemi istemiyorsun?
Çünkü senden hoşlanmadım.
Öyle diyorsan öyledir. Görüşürüz bir ara.
Ali Bey, merhabalar, ben Elif Denizer. Memurunuz Ömer Demir'le ilgili şikayette bulunmak istiyorum. Kendisiyle başım belada, sürekli beni takip ediyor. Acısı var diye anlayışlı olmaya çalışıyorum ama artık tacize girmeye başladı durum. Evime kadar geldi.
Gitmeyeceğim, yok öyle bir şey diyor.
Ama bileti var.
Zaten dönmek için geldim. Bilet önceden alınmış diyor.
Ha, anladım.
Pelin ben seni sonra arayayım mı? Abim arıyor.
Okey, bekliyorum.
Tamam. Hayırdır?
Alo Ömer, sana dehşet bir haberim var. Elif Hanım usta bir yalancı çıktı. Bileti kontrol ettim. Bilet hiç öyle daha evvel alınmamış. Bilet dün akşam alınmış. Biraz önce de check-in yapıldı.
Demek beni atlatmak istiyor. Anlaşıldı. Tamam Pelin, sağ ol. Görüşürüz.
Elif Hanım, iyi yolculuklar. Metin Bey'in selamı var. Tırsmasın, normal davransın diyor. O seni arayacak. Kulağın telefonda olsun.
İyi uçuşlar.
Nilüfer. Bana videoda söylediklerini bir de yüzüme söylemeni istiyorum. New York'a geliyorum. Bye.
Arkadaş seni uçakta bulacak.
Gümrükten nasıl geçeceğim, yakalarlar.
Ne denirse onu yap. Abuk sabuk laflar etme. Etrafına da salak salak bakma, dikkat çekiyorsun. Seni kimse senden şüphelenmez diye seçtik.
Tamam bakın ben bunu yapacağım ama Nilüfer'in kılına zarar gelmeyecek. Kardeşim evine dönecek, anlaştık mı?
Sen istediğimi ver, bakarız.
Valizi açar mısınız?
Benim kime?
Hayır hanımefendi. Beyefendi söyledim. Buyurun siz geçebilirsiniz. Buyurun bakın.
Ne haber? Ben arkadayım. Sonra şey yaparız, bir ara görüşürüz, tamam.
Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Tahmini uçuş süresini yaklaşık 2,5 saat olarak öngörmekteyiz. İneceğimiz alanda hava sıcaklığı 10 derece, açık ve hafif rüzgarlıdır. Hepinize iyi yolculuklar diliyoruz.